Miyiz? Memnunuz arkadaşlar. Keşke bu kadar da hayıra yönelebilsek. Hayır yapabilsek, hayır işlerinde bulunan. Çünkü Rabbim Teala eğer bir sağlık verdiyse, bize ömür verdiyse bunun zekatı var. Yani bunun zekatı öyle bir sahabi ki yani malının haddi hesabı olmayan birisi ve duyuyorlar ki işte bin develik bir kervanı geliyor Habeşistan tarafından ve kervanın tamamı hububat. Yani bugünkü tabirimizle düşündüğümüz zaman un var, makarna var, pirinç var, bulgur var, işte ekmek yapıyorsun bundan. Her türlü ihtiyacı karşılayacak zaire mevcut. Diyorlar ki oradaki tacirler, tüccarlar gidelim Osman'ın kervanını karşılayalım. O bize satsın, biz de satalım halka, halk diyorlar aç kalmasın. Biz de kazanalım, Hazreti Osman da kazansın, halk da doysun, onlar da razı olsun. Gidiyorlar Hazreti Osman Zinnureyn. Niye Zinnureyn diyoruz?
İşte sen abi sen gavurluk için sen şimdi daha iyi.
Peygamber Efendimiz'in iki kızıyla evlenmiş. Birincisi ölmüş, ikincisini de Peygamberimiz ona nikahlamış. Öyle iffet sahibi, öyle yumuşak huylu, öyle güzel bir insan.
Ben de çek bacana fotoğraf oldu çeviren gibi.
Varıyorlar ya Osman, kalk görüyorsun ki kırılmak üzere, açlık. Toprağa attınız, yeşerdi ve çatallandı. Kaç çatal oldu? Yedi tane. Her başakta yüz tane tane olurdu dedi. Peygamber Efendimiz sana ayeti okudu. Ayet Allah'tan. Evet, dedi ki bir tane attınız. O yeşerdi, çatallandı, yedi tane başak çıkardı. Her başakta yüz tane tane var. İşte dedi karşılıksız verilen, menfaat gözetmeden verilene Allah bire yedi yüz katı sevap verdi. İşte Hazreti Osman bunu duymuş. Dedi ki ben dünyalık istemiyorum. Ben karşılıksız olarak bu bin develi kervanın tamamını insanların istifadesine sunuyorum. Onlara tasadduk ettim. Hayır yaptım. E biz şu anda böyle bir hayır yapma imkanımız var mı? Yok. Ağır gelir mi bize? Gelir. Nefislerimiz, şeytan bizi kandırır mı? Kandırır. Allah muhafaza. Ama işte ağızdan verip çok bereket kaldırmak isteyen kardeşlerimizi böyle bir hayıra davet ediyoruz. Yani buraya gelen kardeşlerimiz var, gelmeyen kardeşlerimiz de var. Yani birbirimizi teşvik edeceğiz. Bu iş böyle gitsin istiyoruz. Yani arkadaşlara sorarsanız hocam diyorlar yani gerçekten bu iş çok iyi yürümüyor. Ama bu iş gönüllülük esası. Yani sen verdin, ben vermedim. O verirse ben de veririm. Kardeşim sen ne verirsen bire yedi yüz karşılık alacağını bil.
Demek ki kardeşler menzil o kadar hızlı ilerliyor ki bir an için sizleri şimdi görünce kendimi artık e, gerçekten dedenin de dedesi zannettim. O hale geldik. Çünkü bir zaman köyün direkleri varken bizler yönetmeye başlayınca biz e, tabii layık değiliz bu, bu yerlere. Ama şükürler olsun ki Rabbimiz yine sizler bize layık kıldınız. Bundan dolayı hepinize teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ee, şimdi değerli köylülerim, değerli arkadaşlarım, değerli komşularım. Her şeyden önce e, Orhan Hocam'ın da söylediği gibi sizin sadece buraya gelmeniz bizim için yeter. Gerçekten şuraya kadar geldiniz. Bizi dinlemek için geldiniz. Mutlaka hatalarımız, mutlaka kusurlarımız, mutlaka şeylerimiz olacak. Bu, bu bir gerçek. Ama hocamın dediği gibi biz bu işi gönül işi olarak başladık. Bizim bu yaptığımız iş kooperatif işi asla değil. Bazı yerlerde bazı köylerimiz arasında geçmiş. Eskiden biliyorsunuz köy, köyümüzde bir kooperatif vardı. Battı. İşte ya bu kooperatif işte alacaklar yiyecekler denen bir laflar duyduk. Duyacak mı duyulacak. İşin iç tarafını bilmeyen arkadaşlarımız her şeyi söyleyecek. Bazıları dediler ki dernek. Hayır, bu da dernek değil. Bu gönül derneği kardeşim. Biz hiç kimseyle bir şeyimiz yok. Sırf ve sırf sadece rıza ibadeti için, Allah rızası için. Hocam da dediği gibi şu anda aşağı yukarı e, birçok köyümüz bu şekilde devam ediyor. Eskiden cenazelerimiz olduğu zaman çoğunuz bilirsiniz, köyde kaldınız. Birimizin cenazesi olduğu zaman, dedemiz veya amcamız öldüğü zaman hemen ne yapıyorduk? Odaya topluyorduk. Safet git bakayım oğlum evden yemek al gel. Veya Ahmet evden hemen Eyüp git oğlum bakayım çabuk yemekler al gel diye gelen misafirler karşılıyordu. Ama şu anda demin hocam dediği gibi köyde kimse yok. Birimizin cenazesi olduğu zaman e, mutlaka hepimizin hısım akrabası var, eşimiz dostumuz var, arkadaşımız var. E bu geldi. Niçin geldi? Senin için geldi, benim için geldi. E, buraya kadar gelen bir misafirimizi biz aç mı göndereceğiz? Şimdi cenaze evinden nasıl normal olarak bir hafta değil mi hocam?
Tabii tabii.
Dinimizi yavaş yavaş unutmaya başladığımız için bunları unutuyoruz. Adam şimdi orada cenazesi var. O acısından mı uğraşsın? E gelen sene şimdi yemek mi uğraşsın?
Cenaze evine yemek gider. Oradan yenilmez.
Evet. Aslında biz götürüp götürmemiz gerekiyor.
Aynen.
Tam böyle olması gerekirken öyle bir zamana geldik ki şimdi dünyevi, yani dünyayı sevme maalesef hepimizin içimizde sen sevin, ben de biz de seviyoruz maalesef. Dünyaya biraz aldanışımız geldi.